Evet, şu anda Madness yanımda gördüğünüz üzere Çilekler'den. Madness, bir birlik bir e, skor var karşınızda. Ne düşünüyorsun?
Ee, bizim için iyi oldu diyebilirim ama iki sıfır yapmak tabii ki de hedef- hedefimiz ve bütün hafta bunun için çalışmıştık. Ama öyle olmadı, en azından bir puan da iyidir yani.
Peki bu kadar e, Crew'a göre çalışıp sonra bir bir olması sizde ne gibi düşüncelere sevk etti aslında kendi içinizde?
Ee, aslında pek beklediğimiz bir sonuç değildi. iki sıfır rahatça kazanabileceğimizi düşünüyorduk. Ee, açıkçası yani bu Crew'in yaptığı değişikliklerden sonra daha kolay kazanabileceğimizi düşünüyorduk ama olmadı. Yapacak bir şey yok, öyle diyeyim. Haftaya artık H V A maçında e, galip gelmeye çalışacağız.
Çok güzel. Peki e, Çileklerin gerçekten bu baronla olan problemi, <laughs> sıkıntısı nedir? Bu maçta da yine e, bu tarz bir şey gördük.
Ee, Baron gerçekten çileklerin kaderi gibi bir şey. Gene bu ikinci maçta da e, yanlış bir iletişimsizlik oldu. Gene Baron verdik. Bu Baron'u ger- kullanamadılar. Ama Baron verip üstünlüğümüzü kaybettik. Bu yüzden kötü oldu.
Harika. Peki bugün bir de e, tabii ki konudan çok bağımsız bir aslında anlam ve önemi var. Bugün Babalar Günü. E, sen ne söylemek istersin konuyla alakalı? Sanırım babanın Babalar Günü'nü kutlamamışsın.
Evet, daha Babalar Günü'nü kutlamadım. Babacığım, Babalar Günü'nü kutluyorum. Ve buradan tüm babaların da Babalar Günü'nü kutluyorum. <laughs> Teşekkür.
Peki biz de Babalar Günü'nüzü kutluyoruz izleyenler varsa eğer aramızda diye. Şimdi tekrar sizdeyiz, söz sizde.